Yeah, things are gonna get better real soon.
Rakiplerinizi oyundan çıkartacak efsane hassasiyet ayarı.
Do you?
Reis'e bak ya, çıkmıyor.
I swear it's gonna get better real soon.
Hoppala, bayağı iyi saniye falan.
Don't let anyone tell you what you should do.
Hoppala, bayağı felaket.
I got a clear view.
Bir açıklık ver bakayım o.
We're gonna make it soon. Just keep pushing through.
Abicim bu açıklar nedir ya?
Yo, what you got to lose?
Ee, evet, kimseleri görmemiş gibi yapacağım.
Yo, what you got to lose?
Böyle bir kafana vuracağım böyle. Ayarımız felaket bir şey ya.
Yo, what you got to lose? Just keep pushing through.
Böyle
Cause what you got to lose? Got to lose, got to lose. Got to lose, got to lose. Got, got, got to lose, got to lose. Got to lose, got to lose. Got, got,
Yepyeni videodan tekrardan selamlar dostlar. Bugün efsane bir hassasiyet videosu ile karşınıza geldim. Uzun süredir hassasiyet videosu gelmiyordu. on beş bin abone olduk gençler. Öncelikle çok çok teşekkür ederim. on beş bin abone özelliğini böyle bir güzel bir hassasiyet videosu çekeyim. Zaten biliyorsunuz bu kanalda hassasiyet videosuyla tanınmıştık arkadaşlar. Bayağı bir yüksek izlenmişti. Sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan videomuza geçelim arkadaşlar. Bir versus bir atacağız, öyle güzel bir hassasiyet buldum. Onu da bir deneyelim dedik. Uzun süredir hassasiyet videosu atmıyorum. Yani istiyorsunuz ama dediğim gibi hassasiyet videosu için zaman bulamıyordum ama artık geliyor. Artık bu aralar gelsin yani, bir zahmet değil mi? Hop genç o ne yapıyorsun orada ya? Bak bak ama ne yapıyor? Açık bekliyor, açık bekliyor. Hop. Oo bak bak açık vermiyor bak. Hop bir vuruş gelir mi? Hop bir kafa. Hoppala çok iyi. Bayağı iyi gençler. Güzel bir one shot'la başladık. Bir... Gençler like atın, abone olun ya. yirmi bin az kaldı. Zaten bir şey kalmadı. yirmi bin olalım. Ben şu biliyorsunuz bir hesap çekilişimiz vardı. yirmi bin özel. Bir tane de yirmi beş bin özel vardı. Ha bence yirmi bin ile yirmi beş bin arda arda olmaz ya hesap çekilişi. Bence birini yirmi binde verelim. Birini otuz binde. Zaten yirmi bin olanı vereceğim yirmi binde. Ondan yana problem yok. Bu çocuk gelmiş ayakta uyuyoruz ya. Gel bakayım, açık var, açık var, açık var. Bak reisime bak, bak bak reisime bak ya. Neredesin bakayım? Reise bak ya, çıkmıyor. Hoppala, bayağı iyiyiz gençler. iki sıfır oldu. Bayağı iyi vurdum bu arada ha. Şaka maka hassasiyet mükemmel gençler. Ya valla bu aralar yani bir oyuna falan girdim de yok ha. Vallahi billahi bir şey değil mi gençler? Yani ta ki o hassasiyet videosu attığım günden beri ha hiç V S atmamışım.
Bu dört beş gün, bir hafta oldu biz mahvolduk. Ne internet ne şebeke.
Biraz yavaşlama fazlasıyla başlamış. Fark ettiniz mi? Benim diğer videolarda felaket bir hızlı oynuyorum. Ya bir de şu gençler Allah aşkına artık sene iki bin yirmi beş olmuş. Hani böyle yorumlara hala yazıyorsunuz ya. Hani Bu yorumlara hala yazanlar var ya, lan V S gel lan bot. Geçen
Abi sıcaktır, geldi bura. Abi ne yapak? Sıcaktır.
V S öyle uzaklardan olmuyor. Gel buraya gel. İç içe bir gel. Yeni bir kanal açacağım. Hatta iki tane kanal açmayı düşünüyorum gençler. Bir tane gameplay için. Bir tane de işte sadece elmas harcama falan. Hoppala. Bayağı felaket bir kafa attık. Gerçekten ayarımız bayağı iyi. Ya bu işi seviyorum ya. on beş bin abone olduk bir de. Yani çok teşekkür ederim. Gerçekten desteğini hiçbir zaman esirgemeyen arkadaşlar. Gerçekten iyi ki varsınız yani. Kaç tane kanal değişti. Hepsinde binlerce aboneyi gördük. Yani hepsi sizler sayesinde. Emin olun sizler sayesinde de bu işi yapmayı seviyoruz yani gençler. Şöyle bir gel bakayım. Şöyle bakalım neredesin? Gel bakayım bir açık ver bakayım. Of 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 abicim. O açıklar nedir ya? O açık nedir ya? Bir kalp ver bakayım. Kalp nerede oğlum? Kalp. Ha tamam burada. Gençler felaket iyiyiz ya. Felaket iyiyiz. Böyle bir ayar yok ya. Böyle bir ayar görmedim ben ya. B R yenilendi. Çok iyi B R oynayan arkadaşlar varsa yani dediğim gibi yani beraber kasabileceğimiz sağlam oyuncu varsa bana sizden ricam ekranda gördüğünüz Instagram'dan ulaşın. Yani sizlerle rahat bir şekilde en azından rütbe kasalım ya. Şöyle bakalım neredesin Cano? Reisim nerede? Ha çıkmış lan. Arkadaşlar rakip oyundan çıktı. Şimdi bir yalnız kurt girelim bir de. Bir de yalnız kurttan bir rakip gelsin. İnşallah o da çıkmaz ama deneyeceğiz gençler. Şimdi bir yalnız kurt girelim. Ekran yüklenene kadar ya tamam. Şimdi bir yalnız kurt gireceğiz arkadaşlar. Bakalım inşallah bu da çıkmaz. Ayarımız felaket iyi. Sona kadar izlemeyi unutmayın. Birazdan zaten ayarı vermiş oluruz arkadaşlar. Hemen yalnız kurt giriyoruz arkadaşlar. Let's go. Gençler bir tane de yalnız kurt girelim dedik. Bir, bir de yalnız kurtta deneyelim dedik. Arkadaş oyundan çıktı. Nedenini bilmiyorum ama o kafalardan sonra karşıya bakalım kime atmış. Değişik bir şey. Evet yine her zamanki gibi. Ee, evet gördüm seni. Görmemiş gibi yapacağım. Böyle bir kafana vuracağım böyle. Ayarımız felaket bir şey ya. Ayarımızı da deneyelim dedik. Güzel başladık. Bir de bir bakalım. Karşı taraf değişik ya. Farklı bir stili var ya. Oğlum yalnız kurtta A K mi alınır? Şimdi burada ama aa ben sınırsız buz zannediyorum ama. Ama ne yapıyorsun, ne yapıyorsun burada bak. Sen ne yapacaksın yani orada bana kafam atacaksın, ne yapacaksın? Ya vallahi değişiksin, gel buraya. Kafanı çıkart bakayım. Böyle güzel bir kafa yedin. Hadi gel bakayım. Gençler şuna bir böyle yapsak yeter ya. Al şunu. Al içinde öyle bir iki canın gitsin böyle. Kafana da oturturdum ha. Şöyle bir tane de bir sis bombası. Kör ol bakayım. Kendimizi kör ettik lan.
Aa, tarıyor bak, tarıyor tarıyor, taramak yok ya. Adamla sanki dalga geçiyoruz ya. Dibinde A K kırk yedi one shot. Adam şimdi psikolojisi bozuldu. Sen de çık bakayım. Bak şimdi bu da çıkacak. İçimden bir ses diyor ki bu da çıkacak oyundan. Hop. Hadi bakayım. Gençler M bin sekiz yüz seksen yedi, ben bu silahı çok seviyorum ya. Bir de bu hesabımdaki desen de çok güzel. Neyse şöyle bir gel bakayım, neredesin? Oo reisim bak bak bak. Öyle şeyler olmayacak. Riskli oynayacağım bak. Ha, şöyle al bunu. Al şunu kafana. Ama böyle bayağı iyiyiz gençler ya. Abi çok iyiyiz, çok iyi var ya. Felaket, relax olacaksınız. Bak bu da oyundan çıktı. Gençler tüm rakipler oyundan çıkıyor. Bu nedir ya? Bu nedir ya? <laughs> Karşımızda oyuncu oynatmıyoruz gençler. Zafer bu ya. Ya böyle bir şey olamaz ya. Her maçımız bu ya. Reisim oyundan çıktı. Gençler bugün böyle yani ayar böyle iyi, felaket bir ayar. Herkes oyundan çıkıyor. Niye böyle yapıyorlar ben anlamadım ama. Gençler çok efsane bir hassasiyet. Gördüğünüz gibi rakipler oyundan çıkıyor gençler. <laughs> O kadar iyi bir ayar. İkisi de oyundan çıktı. Nedenini bilmiyorum ama yani biri tamam hadi V S çağırdığımız bir arkadaş da yani neden çıktı onu bilmiyorum. O ayrı bir şey. Yalnız kurttaki rakip de dayanamadı. O kafalar neydi öyle ya. Neyse gençler hassasiyeti verelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görüşmek dileğiyle hassasiyeti paylaşıyorum. Ee, bildirim zilini açmayı unutmayın gençler. Bay bay.